Senin yaptığın davranışlar, eylemler karşı tarafta harekete geçirici, tetikleyici, yol gösterici, ışık olucu eylemlerse bu eylemlere de ilham diyoruz. Kadının kendi ilham. Kadının kendisi zaten bir fikir, bir sezgi. Kadın zaten yaratılış olarak ilhamın kendisi. Her yerden alabilirsin ilhamı. Doğadan alabilirsin, ritimden alabilirsin, bir filmden alabilirsin, bir kitaptan alabilirsin. Ama en çok insan ilhamı kendi içsel yolculuğunu yaptığı zaman alıyor, biliyor musun Gizemciğim? Kendini tamamlanmış hissetmek istiyor musun? İlham verici olmak istiyor musun? Önce kendini başarılı göreceğin alanlara bakacaksın. Ben kırk yaşından sonra sanatçı kimliğimle karşılaştım. İşte o çıkar içinden. Çünkü renkler çıkmaya başlar. Ve o renklerle kanatlanıp uçmak için heyecandan ölürsün. Kadın toplumun ilhamıdır.